Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben uzman fizyoterapist Ramazan Kurtulmuş. Bugün yine bir ayakkabı inceleme videosuyla karşınızda olacağım. Nike'ın Pegasus 38 modeli. Pegasus modeli Nike'ın uzun yıllardır en çok satış yaptığı model. Zannediyorum ki 1983 veya 84'ten beri bu ayakkabıyı üretiyorlar. Bu ayakkabının bu kadar tutmasındaki sebep ne? Bu ayakkabı bizim antrenman sırasında kullanabileceğimiz bütün yöntemlere uygun bir ayakkabı neredeyse. Bununla uzun mesafe koşularınızı yapabilirsiniz, tempo koşuları yapabilirsiniz, recovery günlerinizde bu ayakkabıyı kullanabilirsiniz. Yani nereye kullanırsanız uygun bir ayakkabı. Teknik analize ayakkabının en kötü bulduğum yönüyle başlamak istiyorum. Ayakkabının ağırlığı. Ayakkabımız çeşitli sebeplerden dolayı bayağı ağır olmuş rakiplerine göre. Ayakkabının olabilecek bütün parçalarında en ağır malzemeler kullanılmış diyebilirim. Mesela tabandaki kauçuk kısmı oldukça bol kullanmışlar. Bu bize bazı avantajlar sağlıyor. Ayakkabının yol tutuşu artıyor ya da uzun ömürlü oluyor ayakkabı ama maalesef bir yandan da ağır oluyor. Ayakkabının iç kısımlarında kalın bir pet kullanmışlar. Bu da ağırlaştırıyor ayakkabıyı ama aynı zamanda konforu arttırıyor. Ayakkabının kilitlenme mekanizmasını geliştiriyor. Ayakkabının ön tarafında içeriden de çok güzel hissedebileceğiniz kalın bir kumaş kullanmışlar. Bu kumaş da ayakkabıyı ağırlaştırıyor. Yani olabilecek bütün parçalarda ayakkabı ağırlaştırılmış oluyor. Bir yandan da ayakkabının iskeletiyle alakalı incelemeye geçelim. Tekrar tabana dönecek olursak ağırlığa ek olarak ayakkabının ömrüyle alakalı bir not düşmek istiyorum. Ayakkabı normalde bir koşu ayakkabısı 600-700 kilometre, belki 500-600 kilometre ortalama ömür sunuyorken, koşu performansı sunuyorken ben bu ayakkabının belki 1000 kilometrelere kadar çıkabileceğini düşünüyorum. Buna ek olarak da yol tutuşumuz da oldukça iyi. Yalnızca dönüşlerde şurasının biraz boşluklu yapıda olmasıyla alakalı muhtemelen bir stabilite sorunu olabiliyor. Yani çok güvenli dönemiyorsunuz köşeleri, bir rahatsızlık hissediyorsunuz ama çok da ciddi bir şey değil. Taban kısmıyla alakalı söyleyeceklerim kabaca bunlar. Şimdi gelelim ayakkabının bence en önemli kısmına, midsole kısmına. Öncelikle bir basınç testi uygulamak istiyorum. Kameraya yaklaştırarak görüyorsunuz. Aynı zamanda ayağımdayken olan ezilme miktarını, yaylanma miktarını da gösteriyorum size.
Ayakkabının yastıklama mekanizması hiç fena değil. Konfor anlamında yastıklaması çok iyi. Uzun mesafelerde çok rahatlıkla koşabiliyorsunuz. Ancak eleştireceğim bir yönü var. Ayakkabının enerji dönüşü yastıklama miktarına göre birazcık düşük. Yani bu kadar ayakkabı ayağınızın içeri göçüp de sonrasında geri patlama vermemesi biraz üzücü. Daha iyisi olabilirdi bence. Yapı olarak ayakkabımızın 8.7 mm topuk ve parmak ucu arasındaki yükseklik farkı var. Drop dediğimiz mesafe var. Topuk vuruşu koşu yapanlar için, midfoot koşu yapanlar için uygun bir ayakkabı olduğunu düşünüyorum. Konfor anlamında ayakkabı oldukça iyi. Ben dediğim gibi ilk yarım maratonumu bu ayakkabıyla koştum ve konfor anlamında hiçbir sorun yaşamadım. Bu yüzden recovery koşularında, uzun mesafe antrenmanları koşularında, düşük tempo koşularda kullanılabileceğini düşünüyorum. Ancak bu midsole kısmı yere bastığınızda biraz gömüldüğü için hız antrenmanları yaptığınız zaman sizi yavaşlatan bir etkisi oluyor. Ayağınızı hemen kurtaramıyorsunuz. Böyle çamura batmış gibi sizi tutan bir etki yaratıyor bu midsole'un çok yumuşak olması. Bu yüzden ileri derecede hız antrenmanları yapıyorsanız performansınız için çok uygun olmadığını düşünüyorum. Midsole'la alakalı söyleyeceğim şeyler de bunlar. Şimdi gelelim konforu etkileyen diğer bölümlere. Gördüğünüz gibi bu iç kısımda az önce de bahsettim. Oldukça fazla padding kullanılmış. Bu padding ayağınızın kilitlenmesine çok fayda sağlıyor. Konforunuza da çok fazla fayda sağlıyor. Burada hiçbir sürtünme yaşamıyorum. Aşil tendonum çok rahat ediyor. Onun dışında ayakkabının dili orta derecede kalınlıkta bir dil. Ne çok kalın ne çok ince ve dikişli bir şekilde ayakkabının iç tarafına bağlı. Kilitlenme mekanizması olarak burada bir bazen sorunlar yaşayabiliyorum. Özellikle ayakkabıyı ilk aldığım zaman bağcıklar ayağımı biraz kesebildi. Özellikle sağ ayağımda oldu. Neden bilmiyorum. Ancak herhalde 50. 60. kilometrelerden sonra bu kaybolmaya başladı. Hazır bağcık demişken de bağcıkların kalitesini de göstermek istiyorum. Orta kalite diyebileceğim bağcıklar kullanılmış bunda. Çok bir özelliği yok. Ön tarafa geldiğimizde ise bence ayakkabının yine zayıf bir noktası burası. Bir kere çok kalın. Yine hava alabilen bir dokusu var ancak özellikle sıcak havalarda koştuğunuz zaman ayakkabı gerçek anlamda ısınmaya başlıyor ve biraz zorluk yaratıyor. Pegasus 37'ye göre, bir önceki seriye göre önünü biraz daha genişlettirmişler. Ama benim gibi parmaklarınız biraz büyükse, özellikle baş parmağınız, bazen sıkışıklık yaşayabiliyorsunuz. Yine uzun koşulardan sonra ayağınız şişmeye başlayınca sorun yaşayabiliyorsunuz. Ama mesela yarım maratonda öyle bir sorun yaşamadım. Nedendir bilinmez. Belki kullanmaya başladıkça o da genişliyor, açılıyor deforme oldukça. Bu alanla alakalı söyleyebileceğim şeyler de bunlar. Konfor açısından burası da çok güzel. Çok yumuşak, güzel bir kumaş kullanmışlar. Kaliteli. Zaten ayakkabının geneline bakacak olursak da bir kalite durumu var. Tüm kullanılan kumaşlar, logosu, işte tabanındaki malzemenin kalitesi. Midsole zaten oldukça kaliteli. Nike'ın klasik midsole'larından birisi. Hepsinde genel bir kalite algısı söz konusu. Ayakkabının dizaynını da ben beğeniyorum. Renkleri çok güzel ve Nike'ın sitesinde oldukça fazla çeşitli renk seçenekleri var. Bakabilirsiniz. Peki ben bu ayakkabıyı kimler için öneriyorum?
Öncelikle ya bu ayakkabının özel, zaten İngilizce'de buna workhorse diyorlar Pegasus modeli için. Yani her şeyi kullanabilirsiniz. Uzun antrenman yapacaksanız kullanabilirsiniz. Hız antrenmanında bile bazen kullanabilirsiniz. Recovery günleriniz için kullanabilirsiniz. 10K, 5K, yarım maraton, belki maraton bile koşabilirsiniz bu ayakkabıyla. All around dedikleri tarzda bir ayakkabı. Bu ayakkabıyı kimler için öneriyorum? Koşuya yeni başlayanlar bu ayakkabıyı bence deneyebilirler. Risksiz bir ayakkabı, herkese uyan bir ayakkabı. Koşuya yeni başlayanlar bu ayakkabıyı alabilirler. Düzenli koşu yapan kişiler de bu ayakkabıyı zaten biliyorlardır. Kullanabilirler. Dediğim gibi bütün antrenmanlarına uygun bir ayakkabı. Ancak elit seviyede bir ya da personal best yapacağınız bir yarışa katılıyorsanız bu ayakkabıyı pek tavsiye etmem. Hız açısından bazı kusurlarımız olabilir. O yüzden daha başka yarış ayakkabısı modellerine yönelebilirsiniz. Fiyat performans olarak da ayakkabıyı değerlendirecek olursak, yani malumunuz ülkemizin ekonomisi biraz sıkıntılı durumda. Ben bu ayakkabıyı aldığımda 6 ay önce 890 liraya almıştım ama şu an Nike'ın sitesinde en son baktığımda 1500 liranın üzerindeydi. Ancak bu ayakkabıların tamamı böyle oldu. O yüzden Türkiye şartlarındaki fiyatını söylemeyeceğim. Diğer ayakkabılarla kıyaslarsam fiyat performans olarak 10 üzerinden 8-8,5'luk bir puan verebilirim ayakkabıya. Hiç fena durumda değil. Bir kere uzun ömürlü kullanıma müsait olması elimizi çok rahatlatıyor. Bu ayakkabıyı bir aldınız mı belki işte yedek başka ayakkabılarınız varsa bir yıl, 1,5 yıl bile kullanabilirsiniz. Şimdi ayakkabıyı puanlamak istiyorum. Konfora 10 üzerinden 8,5 puan. Yol tutuşuna 10 üzerinden 7,5 puan. Stabilitesine 10 üzerinden 7 puan. Hafifliğine 10 üzerinden 4,5 puan maalesef. Genel olarak ayakkabının dayanıklılık, yani uzun süre kullanılmasına da 10 üzerinden 9,5 puan veriyorum. Bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Ayrıca kanalıma destek olmak için de abone ol butonuna tıklarsanız sevinirim. İzlediğiniz için teşekkürler.